Bağırsakta oluşan sorunların çoğu aslında mideden kaynaklanıyor. Midedeki yanlış sindirimden, eksik sindirimden kaynaklanıyor ama yine de bağırsakta iki tane bölüm var, değil mi bildiğiniz? İnce bağırsak, kalın bağırsak. İnce bağırsak daha çok bu maddelerin emiliminin yapıldığı bölge ve ince bağırsakta zararlı bakteri bulunma olasılığı çok zayıf olması lazım. En büyük, günümüzün en büyük hastalıklarından birinden söz ediyorum. Şimdi Sibo. Çok kişi bilmiyor, çok kişi duymuyor. İşte hocalarla, gastroenterologlarla görüşüyorsun, hastalıkları e, tedavi ederken, hastalıkların yakınmalarını dinlerken SIBO'yu göz ardı ediyorlar. Nedense. Aslında çok önemli bir problem. Sibo, ince bağırsakla kalın bağırsak arasında bir kapak var. Aynı mide ile, mide yemek borusuyla mide arasındaki bir kapak olduğu gibi. Yukarıdan aşağı bir şey giderken müsaade ediyor, kapak açılıyor. Aşağıdan yukarıya bir şey gidecekse kapak kapanıyor. Çünkü aşağıdan bir şey gelmemesi lazım. İnsan sindirimi yukarıdan aşağı çalışıyor, öyle mi? Tersine çalışan bir durum var mı? Yok. Bu nedenle eğer bu kapak herhangi bir nedenle, bir sürü biyolojik nedenler var, bozulursa kalın bağırsakta zararlı bakteri popülasyonu daha yüksektir. Bu zararlı bakteri popülasyonu yukarıya doğru çıkmaya başlar. Yani ince bağırsağa gelmeye başlar. Eğer ince bağırsakta şöyle bir hesap yapılır. bir santimetre küp bağırsak hacminde on üzeri eksi on üzeri iki zararlı bakteri varsa normal kabul edilir. on üzeri bir, on üzeri iki. Ama on üzeri iki aşarsa, yani on üzeri iki demek yüz demek, on üzeri üç demek bin demek. yüzün üzerine geçerse problem başlamış demektir. Hele on üzeri dört, on üzeri beş zararlı bakteri yakalıyorsa siz günde yirmi kere, on kere, otuz kere tuvalete çıkarsınız. İshalden kesemezsiniz onu. Sürekli ishalim, sürekli ishalim diyen insanların yüzde doksanı Sibo. SIBO'ya geliştirilmiş hiçbir ilaç yok. Yapamıyorlar. Çünkü ne verirseniz verin, antibiyotik verseniz ya kardeşim zararlıyı öldürüyor ama ince bağırsakta faydalı bakteri var. Onu da götürüyor. Bu nedenle bir türlü düzeltemiyorlar. Bentonit SIBO'nun en önemli e, yok edicisidir. Ama kapak bozulduğu için biraz sürekli kullanımı gerektiriyor. Çünkü kapağınız bozulmuş. Geriye gitme olasılığınız biraz zayıf. O nedenle ben mesela hayatım boyunca şunu gördüm yani. Günde on kere, yirmi kere, otuz kere, hatta elli kere tuvalete çıkan insanlar gördüm. Tuvalette yatan insanlar biliyorum ben. Çünkü on dakikada bir, on beş dakikada bir tuvalete gidiyorum. Bu insanlar beş günde, altı günde normale dönüyorlar. Ya bunun başka bir izahı var mı? Niye? Sebebi belli. Orada zararlı bakteriyi bentonit geçerken yok ediyor. Faydalı bakteriye dokunmuyor. Sebebi bu.